Ben Doktor Kadir Şahna, Umut Hastanesi'nin mesul müdürlüğünü, başhekimliğini yapıyorum. Ve aynı zamanda kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Umut Hastanesi iki bin altı yılında bölgemizin, ilimizin ilk özel hastanesi olarak kuruldu. O zamandan bu zamana geçen on yıllık sürede hem hekim kadrosunu, hem çalışan sayısını, hem teknolojik altyapısını, hem de yatak kapasitesini artırarak e, ilimizin, bölgemizin en, en saygın sağlık kuruluşlarından birisi haline geldi. Hakikaten hem e, Umut Hastanesi hem hekim kadrosuyla hem de teşhis ve tedavi olanaklarıyla e, bölgemizin en saygın kuruluşlarından, en güvenilir kuruluşlarından birisidir. E, biz de bundan sonra daha iyi nasıl hizmet verebiliriz kaygısı taşıyarak, ulusal ve uluslararası standartları hedef alarak, hasta ve, ve çalışan güvenliğini de e, öne çıkararak e, ilerlemeyi düşünüyoruz. E, bundan sonra da yurt dışındaki hastalarımızı hastanemize bekliyoruz.